Oh, çok tatlı ya. Çok tatlı ya. Siz ne kadar güzel kokuyorsunuz ya. Ne kadar güzel kokuyorsunuz ya. Mis gibi mis mis. Oh, oh, çok tatlı ya. Çok tatlı ya. <laughs> Nasıl uyudu? Güzel uyudun mu? Uykunu aldın mı? Ben seni çok seviyorum. Sen beni seviyor musun? Ne kadar? Of, yerim parmaklarını yerim. Teyze balım benim. Teyze balım, teyze balım. Sen ne kadar seviyorsun? 100 mü? <laughs> Kurban olurum seni verene. Ben sizi çok seviyorum, çok seviyorum. Çok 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 dünyalar kadar. Sayılmaz, sonsuz. Yakıcı oğlum benim, yakıcı oğlum. Yavrum. <laughs> Yavrum. Yavrum. Ay parça. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Isırırım seni bak. Oh. Neden bu kadar güzel kokuyorsunuz? Hı? Gerilmeye bak ya. Gerilmeye bak, gerilmeye. <laughs> Senin gözlerini yerim, gözlerini. Bu ne ya? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne ya? Oğlumun dişi, oğlumun dişi ya. Uykunuz kaçtı mı? Artık uyandık değil mi? Oh, geldim ben sizi uyandırdım. <laughs> Teyze ballarım, teyze ballarım benim. Yavrularım, canlarım. Güzelime bak, yavrumun güzelliğine. Akça uşağım benim. <laughs> Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Selim'in yanına gidelim mi? Hadi gidelim gel. Hadi gel Kadir, Selim'in yanına gidelim gel. Onu uyandıralım. Gel gel hadi gidelim. Onun yanına gidelim hadi geç.
Oraya mı yatıracağım?
Yok, Selim uyanacaklar.
Yılmazlar ki.
Hadi bakalım geçin, geç geç. Atla yanına. Çık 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 atla. Atla atla.
İşte yat yat yat.
Hadi bakalım git yanına. Gir gir gir.
Gir yat yat oğlum. Pencereye Üşümesin.
Hadi gir. <coughs>
Kardeşlerin yanına yatsınlar.
<laughs> Ne güzel oldu değil mi? Yavrularım. <laughs> Hoşuna bak ya, çok tatlı.
Ben bunu içki ye ya. Ben bunu çok iyi geldi. Çok çok.
Vallahi iyi, tadına doyamazsın. Çok lezzetli.
İsim geldi çok. Oğlumun oğlum dedesi. Oğlumun dedesi. Dedesi geldi. Oh burayı da ye. Oh. Hadi yat.
Hı? Kadir'in üstüne mi yatacaksın?
Şunu ye ye. Onu ye.
Kaçtı mı uykun?
Onu ye ye.
Selim'i azıcık öp bakayım.
Selim'i öp. Öp bak Selim'i.
<laughs> Ben bunu yiyeceğim bunu. Sen yatacak mısın burada? Hadi yat uyu. Uyumayacak mı? Seni yerim, ham yaparım, ham ham. Gel buraya, gel yiyeceğim seni, gel. Gel yiyeceğim seni. Gel. Yiyeceğim seni, gel gel gel. <laughs> Kapattı yüzümü. Bay bay. Görüşürüz. Hadi çay içelim gel hadi. Hadi çay içelim gel. Anneyi çağır, çay içelim de. Hatice'yi çağır.